Herkese merhaba sevgili dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben İlmin Rütbesiz Hizmetkarı. Bu videomda, yani bugün sizlerle bolluk bilincine sahip insanların özelliklerinden ve onların hayatımıza nasıl ilham kaynağı olduklarından konuşacağız. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bazı insanlar e, çevrelerine inanılmaz bir enerji saçarlar. Onlarla sohbet etmek, vakit geçirmek insana keyif verir. Her zaman pozitif, çözüm odaklı ve neşelidirler. Peki bu insanlar neden bu kadar çekici? Hadi gelin birlikte inceleyelim. <laughs> İlk olarak bolluk bilincine sahip insanların temel özelliklerinden biraz bahsedelim. Bolluk bilincine sahip olmak sadece finansal zenginlikle ilgili değildir. Bu insanlar hayatı her yönüyle dolu dolu yaşarlar. Örnek vermek gerekirse tek tek açıklayacağım bunları. Mesela bir, çalışkan ve üreticidirler. Bolluk bilincine sahip insanlar boş durmayı sevmezler. Kendilerini sürekli geliştirir, üretmeye ve paylaşmaya odaklanırlar. Çünkü biliyorlar ki başarı tesadüf değil, bilinçli bir emeğin sonucudur. Mesela iki farklı çalışanı düşünelim. Biri işini saat doldurmak için yapar. Diğeri ise değer üretmek için. İkinci kişi kendini geliştirmek için ekstra çaba harcar. Yeni şeyler öğrenir ve sorumluluk alır. İşte bolluk bilincine sahip biri tam olarak budur. Bir arkadaşım var. Kurumsal bir işte çalışıyor ama asla mecburen buradayım moduna girmiyor. Aksine işiyle ilgili eğitimlere katılıyor, yeni projelere gönüllü oluyor ve çevresine değer katıyor. Sonuç mu? Herkes tarafından takdir görüyor ve kariyerinde de hızla yükseliyor.
İşte sevgili dostlar, bolluk bilincine sahip insanların nasıl çalışkan ve üretken olduklarına gerçek hayattan bir örnek. Şimdi ikinci seçeneğe gelelim. Bakalım bolluk bilincine sahip insanlarda başka ne özellikler varmış? iki. Enerjik ve hayata pozitif bakış açısına sahiptirler. Bolluk bilincine sahip insanlar enerjilerini yüksek tutmayı bilirler. Onları sabah uyanır uyanmaz şikayet ederken bulamazsınız. Hayata umutla bakarlar. Düşünsenize, iki insan var. Biri sabah uyanıyor ve of yine mi iş, çok yoruldum diye başlıyor. Diğeri ise bugün neler başarabilirim diye düşünüyor. Sizce hangisi daha çekici? Tabii ki ikincisi. Çünkü enerjisiyle çevresine de ilham verir. Kendinizi sorgulayın bakalım. Sabahları hangi modla uyanıyorsunuz? <laughs> Nasıl uyanıyorsunuz? Of, uyanmak istemiyordum, İşte işe gitmek istemiyordum şeklinde mi uyanıyorsunuz? Yoksa harika bir güne uyandım, çok enerjiyim, çok mutluyum, bugün neler neler başaracağım şeklinde mi uyanıyorsunuz? Bir bakın bakalım. Bu bile sizin bolluk mu, kıtlık mı bilincinde olduğunuzu gösterir aslında. Evet, devam edelim. Bakalım bolluk bilincine sahip başarılı insanların başka hangi özellikleri varmış? üç. Temiz ve düzenlidirler. Ben bu konuda elendim arkadaşlar. Daha bu konuya girmeden elendim. Çünkü ben çok temiz ve düzenli bir insan olduğumu iddia etmiyorum. Bütün gün çalıştığım için e, yemeklerimi bile ayaküstü böyle hemen atıştırıverip geçiştiriveriyorum. O yüzden bazen evim böyle çıfık çarşısı gibi olabiliyor. O yüzden arkadaşlar <laughs> üçüncü şıkta ben elendim diyebilirim. Ama tabii ki de gerçek özümde düzenli, tertipli biri olmayı isteyen biriyim ama zamanım, enerjim pek e, yeterli olmayabiliyor. Ama siz benim gibi olmayın. Bakın söylediklerimi yapın ama yaptıklarımı <laughs> yapmayın. İnşallah ben de fırsat buldukça e, bu temiz ve tertipli olmayı kendime bir düzen haline getirteceğim arkadaşlar. Sizler yapın ama bunu, tamam? Evet, ne dedik? Bolluk bilincine sahip insanlar temiz ve düzenlidirler dedik. Bolluk bilinci sadece zihinle ilgili değildir. Yaşadıkları ortam da bunu yansıtır.
Çevrelerine özen gösterirler. Çünkü dış dünya iç dünyamızın bir yansımasıdır. Mesela başarılı girişimcilere ya da sanatçılara baktığımızda genellikle düzenli bir yaşam alanına ve sağlıklı bir bedene sahip olduklarını görürüz. Çünkü dağınıklık ve düzensizlik zihnimizi de etkiliyor. Bir arkadaşım var, yine bir örnek vereyim arkadaşlarımdan. Her sabah erken kalkıp odasını toplar. Sonra gününe başlar. Ona göre düzenli bir alan zihnini de ferahlatıyor ve gerçekten de hep başarılı, hep üretken. O kadar çok örnek verebileceğim arkadaşlarım var ki birçoğunun hayatına dokunmuşumdur arkadaşlar. Birçoğu da benim hayatıma dokunmuştur. Ee, onlardaki başarıyı gördükçe kendimle gurur duymuşumdur. Onların başarılı olmasına yardımcı olduğum için. Onlar da benimle gurur duymuştur. Bu alanda birçok insana dokunabilme fırsatına sahip olduğum için. Sevgili dostlar, bolluk bilincine erişmek demek sadece kendi hayatımızı düzene sokmak demek değil. Benim hayatım düzene girir, girerse ulaşabildiğim bütün insanların hayatını düzene sokabilirim. Benim gibi birkaç kişi daha yetişirse, sayımız daha da artarsa çok daha fazla insana dokunabiliriz. Onların da hayatlarını düzenleyebiliriz. O yüzden sevgili dostlar, bu videoları sizler için, hayır için, evrensel fayda için hazırlamaya gayret gösteriyorum. Ne dedik? Düşüncelerimiz, zihnimiz, iç dünyamız dış dünyamıza yansır dedik. Eğer pislik içinde yaşıyorsanız, darmadağın, bulaşıklar bir yanda, mutfak bir yanda, çöpler bir yanda, öyle bir hayat yaşıyorsanız demek ki iç dünyanızda da böyle bir hayatınız var. O yüzden lütfen fırsat buldukça evinizi toparlayın, çalışma masanızın üstünü toparlayın, eşyalarınızı, elbiselerinizi katlayıp düzenleyin. Bir tertip, bir düzen oluşturun. Mesela az önce ben dedim ya hani benim ev çok tertipli, düzenli değil diye, temiz değil diye. En azından ben şöyle bir sistem oturttum arkadaşlar. Eşyalar dağınık değildir. Her eşyanın yeri belli bir noktadadır. Aradığım her şeyi aradığım yerde bulurum. Ama böyle e, gerçek bir Türk ev kadını gibi böyle her gün baştan aşağı sil süpür yapamıyorum. Vaktim ona olmuyor. Ama eşyalarımı en azından koyduğum yerde bulabiliyorum. Yastık olması gereken yerde, kitap olması gereken yerde, bardak çanak olması gereken yerdedir. Ama her gün böyle e, dip bucak silip temizleyemiyorum vaktim olmadığı için. Ama eminim siz çok daha iyi bir temizlik sistemi evinizde oturtacaksınızdır diye düşünüyorum. Bunu sadece temiz bir ortamda yaşamak için değil, aynı zamanda iç dünyanızı da iyileştirebilmek için yapmanız gerekmektedir.
Evet, devam edelim. Bolluk bilincine sahip insanların özellikleri dördüncü seçenek. Bakalım nasıllarmış? Bu kişiler insanlara ilham verirler ve saygılıdırlar. Bu insanlar başkalarının potansiyelini görmeyi başarırlar. Bir ortama girdiklerinde negatif konuşmalar yerine motive edici sözler söylerler. İnsanların içindeki iyiyi çıkarmaya yönelik bir enerjileri vardır. Bununla ilgili bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki bir arkadaşınızın özgüveni düşük. Bolluk bilincine sahip biri, o kişinin içindeki gücü fark eder ve ona bunu hatırlatır. Sen bu işi yapabilirsin, neden denemiyorsun der ve ona cesaret verir. Ve ne olur biliyor musunuz? O kişi gerçekten de denemeye başlar. Nezaketleri ise insanların konumuna bağlı değildir. Küçük bir çocuğa da bir C E O'ya da aynı saygıyla yaklaşırlar. Çünkü insanları makamlarına göre değil, oldukları gibi değerli görürler. Bolluk bilincine sahip insanların insan ve konum ayırmadığına dikkat edin. İşte şu fakirdir, ona uzak davranayım, e şu zengindir, ona yalakalık yapayım demezler. Fakire de zengine de aynı muamelede bulunurlar. Bolluk bilincine sahip bir insan, bir başka insan içindeki cevheri keşfeder. Bazı insanlar kendi içindeki cevheri bile anlamayabilirler. Ama bolluk bilincine sahip bir insan hem kendi cevherini hem karşısındaki insanın cevherini anlarlar. Onları yüreklendirirler. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu da bizim beşinci özelliğimiz olsun. Bolluk bilincine sahip insanların özelliklerinden beşinci özellik. Bu kişiler beden sağlıklarına önem verirler. Bolluk bilincine sahip insanlar fiziksel sağlıklarını ihmal etmezler. Çünkü biliyorlar ki enerjik ve üretken olmanın yolu sağlıklı bir bedenden geçer. Düzenli egzersiz yaparlar, sağlıklı besinler ve beslenirler ve iyi uyurlar. Mesela başarılı liderlerin çoğunun sabah spor yaptığını biliyor muydunuz? Örneğin Elon Musk günde en az otuz dakika spor yapıyor. Çünkü zihinsel performansın fiziksel sağlıkla bağlantılı olduğunu biliyor. Bu yüzden sevgili dostlar, zamanımız yok falan demeyiniz. Günde on beş dakika, otuz dakika bir yürüyüş yapabilirsiniz. Merdiven inip çıkabilirsiniz. Ya da oturduğunuz yerde bir kondisyon bisikleti sürebilirsiniz.
Hiçbir şey yapamıyorsanız evi temizlerken biraz aceleci temizler, böyle bir egzersiz yapıyor gibi bir ter atarsınız. O bile sizin üstünüzden bayağı bir sıkıntıyı alıp götürür. Arkadaşlar, bu insanlarla bir arada olmak güzel bir şeydir. Yani bolluk bilincine sahip olan insanlarla bir arada olmak güzel bir şeydir. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum size. Benim bir öğretmenim vardı. Burada ismini söylemek istemiyorum çünkü videomda ondan bahsedeceğimi ona söylememiştim. Şimdi farkında olmadan başka insanları videoma aktarmayı da sevmiyorum. Ha tabii ki de arkadaşlarımdan, hayatımdan örnekler veriyorum ama isim vermeden örnek vermeye gayret gösteriyorum ki belki de o kişi kendi isminin kullanılmasını istemiyor olabilir. Rencide etmemek gerekiyor. Onları da anlamak gerekiyor. O yüzden sadece olaydan bahsedeceğim. İsimden bahsetmeyeceğim. Bir öğretmenim vardı ve bize derste şunu söyledi. Dedi ki bir ara ben çok maddi sıkıntılar çekiyordum. Ancak hani kişisel gelişim alanında almış olduğum bilgiler doğrultusunda şu an fakir olmam hep fakir kalacağım anlamına gelmiyordu. Dolayısıyla zengin olabilmem için zenginlik bilincine yükselmem gerekiyordu. Zenginlik bilincine nasıl yükseldim biliyor musunuz çocuklar? Her gün zengin mahallelerde gezdim. Belki zengin mahallelerdeki kafelere oturup canım istediği her şeyi alıp yiyemedim ama en azından o kafelerde, o sokaklarda gezdim. O zengin arabalarını gördüm. Oraya aitmişim gibi rahat bir şekilde o ortamlarda bulundum. Cebimde beş kuruş para yoktu ama o ortamlarda bulunmaktan kendimi geri almıyordum. Bir süre sonra artık o ortamlarda kafelere oturup, restoranlara oturup yemek yiyebilecek kadar param oldu. Sonra o parayı o kafelerde, o restoranlarda oturup yemek yemeyle harcadım. Böylelikle o kafelere gide gele zengin arkadaşlarım oldu. Ve o arkadaşlarla düşüp kalka kalka onlarla aynı frekans düzeyine geldim. Düşünün, bende hiç para yok ama onlarda var. Bunun hiç önemi yok. Onlarla sohbet ede ede, günlük bir iki kahve içe içe artık onlarla aynı düzeye geldim. Ve öyle bir açılım oldu ki bende, öyle bir açılım oldu ki çok güzel para kazanabilecek duruma geldim.
demişti. Ve şu anda da gerçekten bir villası var, bir jipi var benim gördüğüm kadarıyla. Tabii daha başka zenginlikleri var mı hocamızın bilmiyorum ama e, kendi fakirlik durumunu zenginlik, bolluk frekansına nasıl yükselttiğini bize bu şekilde anlatmıştı. Tabii herkes bu şekilde gidip e, zengin mahallelerinde, zengin kafelerinde gezmelerine gerek yok. O bu uygulamayı yapmış, bu konuda başarılı olacağına inanmış ve başarılı olmuş. Biz bunları yapmadan da başarılı olabiliriz. Evimizde oturarak, gözlerimizi kapatıp kendimizi günde beş dakika istediğimiz şeye kavuşmuşuz gibi hayal ederek de o frekansa kendimizi yükseltebiliriz. İlla fizik bedenimi oradan oraya sürüklememe gerek yok. Bunu düşünce yapımla da başarabilirim. Ama sevgili dostlar, tabii ki de bolluk bilincine sahip insanlarla bir arada olmak çok güzel bir duygu. Çünkü siz onunla bir arada olursanız sizin frekansınız da bir süre sonra ona uyumlanacaktır. Bu da e, ekstra bilmeniz gereken, belki kullanmanız gereken bir durum olabilir. Peki bu insanlarla bir arada olmak neden çok güzel? Çünkü sevgili dostlar, onlarla sohbet ettiğinizde motive olursunuz. Onların sizden farklı olmadığını, zengin olmanın onlara e, nasip olduğu gibi size de olabileceğini ve onların bakış açısıyla dünyaya baktığınız, bakmak gerektiğini, e, pardon burayı düzeltelim. Onların bakış açısıyla dünyaya bakabileceğinizi gözlemleyebileceksiniz. Yani motivasyonunuz artacak. E, ve bolluk bilincine sahip olan insanlar sizi yargılamazlar. Aksine sizi cesaretlendirirler. Hayata pozitif bakış açısıyla bakarak size ilham verirler. Yanlarında kendinizi daha iyi ve daha değerli hissedersiniz. Bolluk bilinci sadece bireysel bir kazanç değil, çevreye de ışık saçan bir bilinç halidir. Eğer siz de bu tarz insanlarla daha fazla vakit geçirmek istiyorsanız önce kendiniz o kişi olmaya çalışın. Son olarak kendinize şu soruyu sorun. Ben çevreme nasıl bir enerji yayıyorum? Bolluk mu yoksa kıtlık mı? Bunu anlamak çok kolay. Eğer sürekli negatif duygu düşünce içerisindeyseniz, vesvesedeyseniz, yapamam edemem diye düşünüyorsanız kıtlık bilincindesiniz. Bitti. Korkularınız varsa, adım atmaya korkuyorsanız kıtlık bilincindesiniz. Bitti.
İlk önce bunu anlamaya çalışın. Eğer cevabınız bolluk ise harika. Eğer değilse de bilinçli bir şekilde bu yönde ilerleyebilirsiniz. Çünkü bu bir doğuştan gelen yetenek değil, öğrenilebilen bir bilinç seviyesidir. Yani kıtlık bilincinde olarak doğmadınız siz. Zamanla yaşadıklarınızla, gördüklerinizle, deneyimlerinizle, korkularınızla kıtlık bilincini kendinize getirdiniz. Yani sevgili dostlarım, <laughs> eğer isterseniz kıtlık bilincinden sıyrılıp bolluk bilincine geçiş yapabilirsiniz. Unutmayın, hayat size ne sunuyorsa onu alırsınız. Eğer zihninizi bolluğa, nezakete, üretkenliğe ve güzelliğe açarsanız hayatınız da aynı şekilde dönüşecektir. Sevgiyle kalın sevgili dostlarım. Hoşça kalın.